Nas'ın Mutfağı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size harika bir kek tarifi vereceğim. Annelerimizin yaptığı kek tarifi. İlk önce derin bir kabımızı alalım. üç adet yumurtamızı alalım. bir buçuk su bardağı şekerimiz. Bunu bir çırpıcıyla çırpalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde çırptıktan sonra yaklaşık beş altı dakika çırpabilirsiniz. Sonra sıvı diğer malzemelerimizi katıyoruz. Yoğurdumuzu ekliyorum arkadaşlar. Bir bardakta çay bardağı sıvı yağımız. Bunları da bir güzel karıştıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini eşit bir şekilde hallettim. Ee, şimdi iki paket kabartma tozumuzla unumuzu karıştıralım arkadaşlar. Mutlaka e, unumuzu eleyelim, unutmayalım. Bu bir avantaj. Kontrollü bir şekilde verelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi akışkan güzel bir şekil aldı. Şimdi bunu eşit iki şekle böleceğim. Bir kaba alalım bir miktar. Yeterli bu arkadaşlar. Böyle spatula. Evet arkadaşlar, şimdi iki şekil eşit şekilde böldükten sonra kakaoluğumuzu ekliyoruz. Güzelce kakaoluğumuzu yedirelim yavaş yavaş. Çırpıcı yardımıyla olursa daha kolay olur. Evet, evet arkadaşlar. Şimdi kalıbımızı ben yağladım tepsimizi önceden, borcamımızı. Şimdi ilk önce beyaz olanı dökeceğim tepsime. Ve güzelce gördüğünüz gibi akışkan bir şekli var. Dilerseniz süt de kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Yoğurt da olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi de kakaolu olan kekimizin sıvısını döküyorum. Düzgün bir şekilde. Aynı yönden döküyorum. Sıkıntı etmeyin. Bir kürdan yardımıyla da karıştıracağım. Evet arkadaşlar, şu şekil düzeltelim. Ee, iki tane ya da bir tane kürdanla şimdi karıştıracağız arkadaşlar. Şu şekil verebilirsiniz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Ben şöyle gezdireceğim.
Yani hayal gücünüze kalmış bir şekilde arkadaşlar. Her tarafa dağılsa daha güzel oluyor kakaolu. Güzel bir şekilde. Sonra arkadaşlar şöyle elinizle güzelce bir sallayalım. Çünkü ince kalan yönlerimiz de oluyor. Bu şekil. yüz seksen derecede ısıtılmış fırına gönderiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşık yirmi dakikada pişirdim ve soğutmaya bıraktım. Şimdi de servis yapacağım. Arkadaşlar farklı bir kesim taklidi vereceğim size. Dört parçaya böldükten sonra havuç dilimi gibi keselim. Bu şekilde devam edelim. Bütün keklerimizi keselim. Eşit bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi de servis edeceğim. Şu şekil. Bir tane daha alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar göz göz olmuş. Harika pişmiş. Ve bunu da bu şekil. Gördüğünüz gibi harika olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.